İki şeyden çok esinleniyorum açıkçası. Bir tanesi gezmeyi çok seviyorum. Seyahat etmeyi çok seviyorum. Doğayı çok seviyorum. Tabak yaparken tabaklarımdaki genellikle kurguladığım şey doğada gördüğüm şeyler oluyor. Mesela bir tabak yapıyorsam doğada gördüğüm bir göl mesela tabağın ortasında oluveriyor. Yani etrafını ona göre şekillendiriyorum. Ağaçlar koyuyorum, onu koyuyorum, bunu koyuyorum, topraklar koyuyorum, kayalar koyuyorum. Tabii ki bunlar yenilebilir şeyler. Bir tabak prezentasyonundan bahsediyoruz. Doğadan esinleniyorum ve diğer esin kaynağım ise genellikle kadınlar oluyor. Çok zarif buluyorum, çok şey buluyorum. Doğal olarak bir doğanın doğallığı ve güzelliği ve bir kadının zarafetini aslında tabaklarda buluşturmayı hayal ediyorum ve buna göre tasarımlar yapıyorum genellikle. Menü hazırlarken birçok parametreye dikkat ediyoruz. Bunlardan bir tanesi tabii ki sezonsallık. Yani sezonun olması en önemli şey. İkincisi misafir portföyü. Hangi misafir portföyüne yönelik bir menü planlıyoruz? Bu gelecek misafir portföyüne göre menüyü planlamak, otelin mali şeylerine göre, bilançolarına göre, cost dengesine göre, cost gelir dengesi, beklentilere göre menüyü planlamak ve aynı zamanda takımınıza uygun menüyü planlamak. Yani bunların hepsini bir araya koyup, hani bir menü mühendisi deniyor buna. Bunların hepsini bir araya koyup buna paralel olarak da bir menü yaratıyoruz. Sürdürülebilirlik herkesin çok diline pelesenk olmuş ve herkesin bir şeyler söylediği bir şey. Sürdürülebilirlik sadece gıda değil bence. Sürdürülebilirlik aynı zamanda bir menü fiyatı da sürdürülebilirliğe dahil olan bir şey. Ya da mutfağınızdaki çalışanların sürdürülebilirliği, yani onların uzun soluklu olarak takım içinde kalıyor olması da bir sürdürülebilirlik. Aynı zamanda tabii ki ve tabii ki gıdanın sürdürülebilirliği de bu aşamada çok çok önemli. Gıdanın sürdürülebilirliği için biz zaten 5 yıldızlı otellerin şefleri sanıyorum bu anlamda ciddi disiplinle çalışıyorlar, bir disiplinle çalışıyorlar. Çünkü biz ezelden beri zaten mutfaklarımızda hiçbir şeyi çöpe atmıyoruz. Bu benim babaannemden gördüğüm bir şeydi. Babaannem benim işte mutfağında soğanı soyar, içinden yemek yapar, kabuklarından çorba yapardı. İşte hamuru keser, yufka yapar, yufkanın kenarlarından erişte yapardı gibi şeyler var. Yani sürdürülebilirlik işin en önemli parçası, çünkü hiçbir şey sonsuz değil, hiçbir şey Bitmez değil. Hiçbir şey ilelebet var değil. Doğal olarak sürdürülebilirlik ama her alanda sürdürülebilirlik, sadece gıdada sürdürülebilirlik değil, her alanda sürdürülebilirlik en önemli iş. Yani bu sadece işte gıdayla düşünülüyor. Sürdürülebilirlik deyince gıda akla geliyor. Oysa ben koyduğunuz bir kuralın dahi sürdürülebilir olmasından yanayım. Yani sürdürülebilirlik hayatın her alanına yansımalı diye düşünüyorum. 10 yıl kadar başka bir zincirde görev yaptım. O 10 yılın sonunda artık yeni bir heyecan aradığımı fark ettim ve burada bir fırsat oldu. Burasının şöyle bir özelliği var. Burası şehrin gastronomi oteli baktığımızda önceki markasıyla ve şimdiki markasıyla, çünkü burası bir marka değişikliğine gitti. Önceki markası ve şimdiki markasıyla, yani Sheraton Levent İstanbul olarak otelin iddiası şudur ki şehrin çok önemli gastronomik eventlerine ev sahipliği yapıp ve markamızın filozofisi şudur, felsefesi şudur: İnsanların buluşma noktası haline gelmektir Sheraton markasının amacı, felsefesi. Ben de burada Sheraton Levent İstanbul olarak yiyecek içecek sektöründe şehrin bir buluşma noktası haline gelmek istiyorum. Bunlarla ilgili işte geçtiğimiz aylarda çok iyi bir gastronomi, Hatay gastronomi günleri yaptık. Sürpriz pop-up restoranlarımız geliyor, pop-up şeflerimiz geliyor. Onlarla etkinlikler yapıyoruz. Doğal olarak beni buraya getiren şey aslında bu otelin gastronomi gücünün çok yüksek olmasıydı. Yani gastronomi için önemli bir otel. İftar menülerini planlarken şuna dikkat ettim. Bizim unik bir kültürel mirasımız var. Türk mutfağı, yani Anadolu mutfağı, Selçuklu mutfağı, bunların hepsini bir Osmanlı mutfağı diye tabir ettiğimiz bir Osmanlı kültüründen gelen bir mirasımız var. Unik bir mutfak. Buna uygun menüler tasarladım. Bunlar hem sağlıklı beslenmeyi ön planda tutan, hem de kültürel mirasımızı yaşatan, aynı zamanda yeni deneyimler sunan ve aynı zamanda adil bir adil olma kaygısı taşıyan, çünkü hani fiyat kalite dengesini gözeten menüler planladık açıkçası. Evet, bayram ve hemen bayram akabi için çok güzel bir bahçemiz var. Bu bahçemize yönelik şehirde ses getireceğini düşündüğümüz çok güzel etkinlikler planlıyoruz. Bahçemizde çok iyi yaz düğünleri planlıyoruz. Bunlarla ilgili bütün hazırlıklarımızı tamamladık. Bayram sonrasında bahçemizde bahar başlıyor. Baharla beraber çok iyi etkinlikler yapacağız. Bunlarla ilgili bütün hazırlıklarımızı tamamladık. Çok iyi pop-up restoranlar ve pop-up şefler gelecek. Onlarla harika Felsefemize uygun, burada bulunmuş amacıma uygun olarak şehirde ses getiren, ses getirecek, öncü olacak eventler ve organizasyonlar yapacağımızı düşünüyorum. Ben gelecekte her şeyin biraz daha glokalizme doğru gideceğine inanıyorum. Global disiplinlerle lokal sentezlerin birleşeceği noktaya doğru gideceğini düşünüyorum. Mesela yurt dışından gelen bir misafir Türkiye'ye geldiğinde Türk yemeğini deneyimlemek isteyecek ve bu deneyimleme arzusu ve isteği gün geçtikçe artacak. Çünkü Türk mutfağı bir deneyim sunuyor, bir deneyim vaat ediyor aslına baktığımızda. Global standartlarımız olacak. Hijyen gibi, sürdürülebilirlik gibi vesaire veya işte mutfak içindeki kendi disiplinlerinde, fakat lokal dokunuşların ön planda çıktığı bir dönem olacak. Ben de bütün planımı ve projemi glokalizmin getirdiklerine göre planlıyor olacağım. Mesela buna örnek olarak bakacak olursak menümüzde işte İtalyan risotto da var, Avustralya Viyana şinitzeli de var ama en fazla satan yemek Türk yemekleri baktığımız zaman. Çünkü gelen misafir risottoyu zaten İtalya'da da yemiş oluyor. Ya da şinitzeli Viyana'da yemiş oluyor. Ya da croissant'ı yurt dışında yemiş oluyor. Türkiye'ye geldiğinde poğaçayı deneyimlemek istiyor. Ay çöreğini deneyimlemek istiyor. Türk mutfağının dolmalarını deneyimlemek istiyor. Vesaire vesaire. O yüzden ben glokalizmin ön plana çıkacağını düşünüyorum ve bu aşamada ben de menü planlarımı ve mutfak yapılanmamı buna göre yapacağım. Buna göre yol alacağımı düşünüyorum.